Vajinismus çoğu zaman tek başına seyretmez. İstisnai durumlarda vajinismus olgusu cinsel birleşmeye izin verebilir. Bu durumda da cinsel ilişki ağrılı, acılı ve keyifsiz bir şekilde yıllarca devam edebilir. Kişi vajinismus olduğunun farkında olmayabilir. Eğer ağrılı cinsel birleşmeye isteksizlik, korku, kaygı, ellerde, bacaklarda titreme, bazen bütün vücutta yaygın titreme, çarpıntı, bulantı, kusma gibi belirtiler eşlik ediyorsa kişide vajinismus olma ihtimali yüksektir. Depresyon, kaygı bozuklukları, başka bir takım özgül fobiler eşlik edebilir. Bazen vajinismus hastalarında cinsel travmalar yaşanıyor olabilir. Bunlar hepsi eşlik edebilen durumlar. Aynı zamanda sadece kadında değil, eşte de birçok cinsel işlev bozukluğu eşlik edebilir. Genellikle vajinismus hastalarının eşlerinde prematür ejakülasyon dediğimiz erken boşalma durumu sık rastladığımız bir cinsel işlev bozukluğudur. Konuyla ilgili daha detaylı bilgiler için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Sağlıklı günler dilerim.